Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market on yedi yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üçte geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var hep birlikte inceleyelim. Mis'ten üç yüz elli gramlık beyaz peynir keçi veya koyun sütünden altmış bir lira elli kuruş. Mis'ten üç yüz elli gramlık tam yağlı inek peyniri elli bir lira yetmiş beş kuruş. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gram kırk dokuz lira. Anadolu mutfağından bir kilogramlık pilavlık bulgur on üç lira doksan beş kuruş. üç yüz gramlık Lezita ve Keskinoğlu'ndan piliç kordon blue yirmi dokuz lira doksan kuruş. Pınar'dan dört yüz otuz gramlık uzun hindi sosis kırk üç lira doksan kuruş. İçim fit proteinli laktozsuz kakaolu veya kahveli süt beş yüz milim yirmi lira doksan kuruş. Ezgi marka üç yüz elli gramlık Beypazarı kurusu yirmi dokuz lira doksan kuruş. Lezzetlim katkısız dana sucuk iki yüz seksen gramı seksen dokuz lira doksan kuruş. Kellogg's'tan Special K kırmızı meyveli dört yüz gramı otuz dokuz lira doksan kuruş. Activia yoğurt sade ve kuru kayısılı dört adet her biri yüzer gram yirmi yedi lira elli kuruş. Etiform kepekli beş adet iki yüz yirmi beş gram on dört lira doksan kuruş. Activia'dan Mix ve Go çilek doksan beş gram on bir lira doksan beş kuruş. Etiform domates zeytin kekik kırk gram üç lira doksan beş kuruş. Bravo Junior Multipack üç yüz altmış milimlik iki Antep fıstıklı, iki bademli triyalı, üç tane de çikolatalı yetmiş sekiz lira doksan kuruş. Eti Antep fıstıklı çikolata yüz gramı on dokuz lira doksan kuruş. Tempo kremalı bisküvi dörtlü çilekli, muzlu ve vanilyalı üç yüz gramı on dört lira doksan kuruş. Lupo Red Velvet Sandwich Cake yüz seksen iki gram yirmi dört lira elli kuruş. Ülker Halley'den beyaz çikolatalı iki yüz on gramı on dokuz lira doksan kuruş. Patos Kritos peynirli Süper Boy yüz on beş gram on iki lira doksan kuruş. Etiform bitter çikolata kaplı elli gram yedi lira doksan beş kuruş. Etiform'dan zeytinli kinoalı çubuk kraker elli gramı altı lira doksan beş kuruş. Hanımeller'den frambuaz soslu kurabiye yüz elli gram on iki lira doksan kuruş. Red Bull enerji içeceği iki yüz elli milimi on altı lira yetmiş beş kuruş.
on litrelik Saka su yirmi bir lira elli kuruş. Kapi'den ananaslı ve vişneli içecek bir litresi on sekiz lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli olan Super Fresh Ton ikili her biri yetmiş beşer gramdan otuz iki lira. Pınar'dan yüzde bir yağlı süt dört adet, her bir tanesi bir litre yetmiş lira. Bingo sıvı deterjan çeşitleri elli dokuz lira. Alo'dan yedi kilogramlık Platinum toz deterjan beyazlar ve renkliler için yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Finish'ten hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti elli adet var içerisinde yüz otuz bir lira doksan beş kuruş. Kurutulmuş lavanta buket yirmi beş lira doksan kuruş. Fesleğen saksı çiçeği on iki lira doksan kuruş. Gliss'ten şampuan ve saç kremi çeşitleri. Adet fiyatı kırk altı lira doksan beş kuruş. Colgate Aktif Beyazlık Diş Fırçası bir artı bir iki adet otuz dört lira doksan beş kuruş. Colgate Aktif Beyazlık Diş Macunu yetmiş beş milim yirmi altı lira doksan beş kuruş. Finish Quantum Bulaşık Makinesi Tableti. İçerisinde otuz adet var seksen dört lira. Colgate Üçlü Etki Diş Macunu yetmiş beş milim yirmi dört lira elli kuruş. Colgate Advanced White Charcoal yetmiş beş milimlik diş macunu yirmi üç lira doksan beş kuruş. Finish Quantum Ultimate bulaşık makinesi tableti. İçerisinde kırk adet var yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Comfort'tan kağıt havlu on ikili yetmiş dört lira elli kuruş. Comfort'tan otuz ikili tuvalet kağıdı yüz yirmi üç lira doksan kuruş. Bebeland Sensitive çamaşır yumuşatıcı bir buçuk litresi yirmi yedi lira doksan kuruş. Bebeland bebek bakım örtüsü içerisinde on adet var otuz dört lira doksan beş kuruş. Colgate Total Orta diş fırçası bir artı bir iki adet otuz sekiz lira doksan beş kuruş. Colgate'den üçlü etki ağız bakım suyu beş yüz milimi yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Johnson's bebe yağı iki yüz milimlik yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Islak havlu doksanlı on altı lira doksan kuruş. Johnson's'tan sütlü bebek sabunu doksan gram on lira yirmi beş kuruş. Baby Turco bebek bezi çeşitleri yüz doksan dokuz lira doksan kuruş.
Bebelant'tan sensitif çamaşır deterjanı bir buçuk litresi kırk bir lira doksan kuruş. Bayan için tişört modal kumaştan yüz elli dokuz lira. Erkek için modal kumaştan tişört yüz elli dokuz lira. Bayan ve erkek için modal kumaştan şort yüz kırk dokuz lira. Bayan için yüksek bel tayt yüz kırk dokuz lira. Leton'dan erkek spor ayakkabı kırk iki, kırk üç, kırk dört numaraları mevcut iki yüz doksan dokuz lira. Bayan için çift toka terlik otuz yedi ve kırk numara elli dokuz lira doksan beş kuruş. Erkek için çift toka terlik kırk bir kırk dört numara elli dokuz lira doksan beş kuruş. Bayan ayakkabı kutusu yirmi dört lira doksan beş kuruş. Bayan ve erkek için üçlü sneakers çorap yirmi dört lira doksan beş kuruş. Kız ve erkek çocuklar için terlik otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört numaraları mevcut otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Erkek ayakkabı kutusu yirmi yedi lira doksan beş kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olup destek olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.